Son 20 yıldır değişik görevlerde sayısız kereler Azerbaycan'a gelme imkanım oldu. Azerbaycan'la olan tarihi stratejik bağlarımız her geçen gün daha da ileri gitmekte ve ben bu tarihi yolculukta ufacık da olsa bir rol oynamaktan dolayı büyük bir bahtiyarlık duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yine Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in doğumunun 100. Ebediyete intikalinin 20. yılında saygı ve rahmetle andığımızı ifade etmek istiyorum. Onun liderliği ve vizyonu Azerbaycan'ı bugün herkesin gıpta ettiği konumuna ulaştıran yolu açmıştır. Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev de Karabağ Zaferi'ndeki rolü başta olmak üzere Azerbaycan ve Türk dünyası için yaptıklarıyla adını tarih şimdiden yazdırmıştır. Değerli basın mensupları, değerlendirmeme başlamadan önce bugün Bakü'de üzücü bir haber aldım. Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez vefat etmiş. Meclisteki mesai arkadaşlarına ve ailesine taziyelerimi buradan sunuyorum. Türkiye ve Azerbaycan acı ve mutluluğu aynı yürekte paylaşan iki kardeş ülkedir. İlişkilerimizi her alanda daha da kuvvetlendirmek halklarımıza karşı ortak sorumluluğumuzdur. Sayın Cumhurbaşkanlarımızca imzalanan Şuşa Beyannamesi bize fevkalade güçlü bir zemin sağlamakta. Biz de kardeşim Sayın Bayramov'la sürekli koordinasyon içerisinde bu beyannamenin gereğini yapmaya çalışıyoruz. Küresel istikrarsızlığın ve öngörülemezliğin artarak devam ettiği bir dönemde ortak duruşumuzu sürdürmemiz önem taşıyor. Her şeyden önce ulaştırma ve enerji hatlarının güvenliği bakımından Güney Kafkasya'nın istikrarı çok önemlidir. Biliyorsunuz Bakü, Tiflis, Kars Demiryolu hattı orta koridorun önemli bir bileşenini oluşturmakta. Küresel tedarik zincirindeki konumumuzu perçinleyebilmemiz için hattın tam kapasiteyle kullanıma açılması büyük önem arz etmekte. Ülkelerimiz arasındaki bağlantısallığın güçlendirilmesini ve halklarımızın daha da yakınlaşmalarını arzu ediyoruz. Kars, Nahçıvan Demiryolu Projesi'ne ilişkin niyet protokolü Sayın Cumhurbaşkanımızın Nahçıvan'ı ziyaretleri sırasında imzalanmıştı. Bu projeyi de en kısa sürede hayata geçirmek amacındayız. Enerji alanındaki fırsat ve riskleri ortak çıkarlarımız temelinde ve bütüncül bir stratejiyle ele almak durumundayız. TANAP'ın kapasitesinin genişletilmesi ve Hazar doğalgazının Türkiye'ye ve Avrupa'ya aktarılması bu stratejimizin önemli unsurlarından biridir. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde temeli atılan Iğdır, Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı projesiyle enerji işbirliğimize yeni bir boyut kazandırdık.
Değerli basın mensupları, bugün kıymetli meslektaşımla bölgemizdeki önemli meseleleri de ele alma imkanı bulduk. Öncelikle Güney Kafkasya'daki gelişmeleri görüştük. Eylül ayındaki terörle mücadele operasyonuyla Azerbaycan, Karabağ'da hakimiyetini ve egemenliğini tam anlamıyla tesis etti. Kendilerini bunun için bir kez daha tebrik ediyoruz. Operasyonda şehit düşen tüm kahramanlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, kardeş Azerbaycan halkına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Esasen 3 yıl önceki 44 günlük vatan muharebesinin ardından bölgede barışın tesisi yolunda tarihi bir fırsatın belirdiğini hep söyledik. Bugün gelinen aşamada bu fırsatın çok daha güçlendiğine ve artık kaçırılmaması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için Azerbaycan ile Ermenistan arasında kalıcı barış ve sınır tespit anlaşmalarının olumlu bir şekilde seyretmesini de memnuniyetle karşılıyoruz. Barış ve huzurun hakim olduğu bir Güney Kafkasya bütün aktörlerin çıkarınadır. Bu nedenle tüm taraflar barış ve normalleşme ikliminin oluşması için çaba göstermelidir. Ne yazık ki Batı'da örgütlenmiş Ermeni diasporası, Ermenistan halkının içinde bulunduğu zor şartları istismar etmekte. Bazı ülkeleri Azerbaycan'a karşı kışkırtmaya çalışmakta. Bunlarla uğraşmak yerine Ermenistan halkının komşularıyla normal ilişkiler kuracağı bir ortamın oluşması için enerji harcamaları daha doğru olur. Bölge dışı tüm aktörler de bölgedeki dengeleri gözeten ve normalleşmeyi teşvik eden politikalar izlemek durumundalar. Geçtiğimiz günlerde iki ülke arasında bir takım somut güven artırıcı adımların atılması kararından da ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Bu tür adımların devam etmesini ve kapsamlı barış anlaşmasına giden yol açmasını diliyoruz. Provokatif adımlarla sürece zarar vermeye çalışan çevrelerin de bu mutabakattan kendilerine mesaj çıkarmaları gerektiğini düşünüyoruz. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki süreçte sağlanacak ivmenin Türkiye ve Ermenistan arasındaki normalleşme sürecimize de olumlu yansıyacağını hep söylüyoruz. Bölgesel istikrar ve barışa hiç olmadığı kadar yakınız. Bu fırsatın en iyi şekilde değerlendirilmesi için kardeş Azerbaycan'la yakın eşgüdümü kesintisiz devam ettireceğiz. Değerli basın mensupları, diğer yandan Gazze'deki insani trajedi maalesef devam ediyor. Uluslararası düzeyde yürüttüğümüz çalışmalar hakkında kardeşim Ceyhun Bey'i de bilgilendirdim. Biliyorsunuz İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Ortak Zirvesi'nde savaşın durdurulması ve kalıcı barışın tesisi için uluslararası düzeyde girişimlerde bulunulması kararlaştırılmıştı.
Dışişleri Bakanları olarak en son Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da temaslarda bulunduk. Yarın da Oslo'da Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka, İzlanda, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg makamlarıyla bir araya gelme imkanımız olacak. Filistin'in haklı davasına olan bağlılığımızı bir kez daha vurgulayacağız. Temas grubu olarak artık sadece İslam ülkelerini değil, tüm dünyanın sesini duyuruyoruz. Yoğun çabalarımızın da katkısıyla önemli gelişmeler yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Salı günü yapılan oylamada Gazze'de derhal ateşkes sağlanmasını talep eden karar için 153 ülke olumlu oy kullandı. Biliyorsunuz benzer bir karar daha önce sadece 121 oyla kabul edilmişti. Arada geçen sürede ciddi bir artış oldu. Evvelce çekimser kalan veya aleyhte oy kullanan birçok ülkenin de Filistin'in yanında durma kararı aldığını gördük. Bu, uluslararası camianın zulmün bitirilmesi yönündeki iradesini açıkça gözler önüne sermekte. İsrail'i destekleyenlerin bu tabloyu iyi anlaması gerekiyor ancak bu da yetmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin alacağı kararlara daha fazla engel olmamasını bekliyoruz. Şu anda Gazze'de ateşkes ile katliam arasında sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri duruyor. Bizim ve uluslararası toplumun mesajı net. Filistinlilere uygulanan zulüm sona ermeli, hemen ateşkes ilan edilmeli, barış süreci başlatılmalıdır. Bu vesileyle ben tekrar değerli meslektaşım Sayın Ceyhun Bayramov'a göstermiş olduğu her zamanki misafirperverliği için teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Hörmətli cənab nazirlər, bir daha sizə təşəkkürümüzü bildiririk. İndi isə icazənizlə press konfransın mətbuat hissəsinə, yəni sual-cavab hissəsinə keçmək istərdik. Hörmətli media nümayəndələrindən ilk öncə özlərini təqdim etmələrini və sualları ünvanlamalarını xahiş edirik. Buyurun, Qafqaz İnfo.
Salam, Qafqaz İnfodan Günel İbrahimova. Sualım hər iki nazir olacaq. Bildiyiniz kimi Azərbaycan həm iki tərəfli əsasda, həm də üç qərəzsiz üçüncü tərəflərin iştirakı ilə, vasitəçiliyi, arabuluculuğu ilə Ermənistanla sülh danışıqlarında sülhlə bağlı işləməyə hazır olduğunu bildirib və bəs bu prosesdə Türkiyənin rolu və dəstəyi və töhfəsi nədən ibarət olardı, bunu bilmək istəyərdik. Təşəkkürlər.
<clears throat> Təşəkkür edirəm sualınıza görə. Siz tamamilə düzgün qeyd edirsiniz ki, Azərbaycan hər zaman postmünişə normallaşması istiqamətində addımların atılması üçün öz açıq niyyətini ortaya qoyub və bizim üçün hər zaman prosesin həyata keçirilməsi önəmli olub və biz Ermənistana dəfələrlə qarşılıqlı olaraq iki tərəfli əsasda danışıqların aparılması və yaxud da ki, qərəzsiz üçüncü ölkələrin də iştirakı ilə prosesə qatılmağımızın hazır olduğumuzu qeyd etmişik. Türkiyənin roluna gəldikdə mən onu qeyd edə bilərəm ki, Türkiyə bölgənin ən önəmli ölkələrindən biridir. Türkiyə Azərbaycan üçün dost və qardaş ölkə olmaqla yanaşı olaraq Ermənistanın qonşusudur və prosesə bilavasitə aidiyyatı olmayan çoxsaylı deyək ki, təşəbbüslər irəli sürən bəzi üçüncü ölkələrdən fərqli olaraq bilavasitə region ölkəsi olaraq Türkiyənin burada dayanıqlı sülhün, inkişafın, iqtisadi əməkdaşlığın bərqərar olması Türkiyə hamıdan çox maraqlıdır. Zaten Azərbaycan masada varsa, deməli Türkiyə də orada var və hesab edirik ki, eyni məntiq, eyni praqmatik düşüncə ilə Ermənistan tərəfi də hərəkət etsə, düşünürəm ki, Ermənistanın özü üçün də Türkiyənin vacib rolu, Türkiyədən masada olması elə Ermənistanın özü üçün də əlverişli olardı. İndi qərar Ermənistan tərəfinin üzərindədir. Biz son zamanlar Ermənistanla Türkiyə arasında dialoqun mövcud olmasını siz bilirsiniz ki, Azərbaycan tərəfi bunu dəstəkləyib, lakin Türkiyənin bu prosesdə daha da fəal rolunun olmasını Azərbaycan tərəfi hər zaman alqışlayır.
Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, konuşmamda da ifade ettik. Türkiye ile Azerbaycan arasında sarsılmaz bağlar bulunmakta. Bu bağlar gereği biz üzerimize düşen kardeşlik görevi gereği Azerbaycan'ın her zaman haklı davasının yanında olduk. Bununla birlikte Türkiye adalet sahibi bir devlet olarak Azerbaycan'la aramızdaki sarsılmaz bağların bölgeye yönelik bizim adaletsizlik gerektiren, hukuksuzluk gerektiren bir fiiliyata veya devlet politikası benimsemeye de hiçbir zaman için itmemiştir. Biz Azerbaycan'ın haklı davasının yanında olurken haksız işgalin sona ermesini ve Azerbaycan'ın kendi topraklarında egemenliğini %100 temin etmesi konusuna destek verdik. Değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi bundan sonraki süreç bölgede bir barış anlaşmasıyla refah ve kalkınma Döneminin başlangıcı olmalı. Bunun için tarihi bir fırsatın eşiğindeyiz. Türkiye olarak biz bölgede Azerbaycan'daki işgal son bulduktan sonra artık bir kavgaya, bir çatışmaya gerek kalmadığını düşünüyoruz. Bundan sonraki yolun barışla ilerletilmesi gerektiğini her zaman için ifade ettik. Tabii bu iki ülke arasında yürüyen görüşmelere biz her türlü desteğimizi veriyoruz. Dışarıdaki özellikle bazı üçüncü ülkelerin Türkiye'nin görüşünü almak istediklerinde de bizim verdiğimiz mesaj her zaman için, burada verdiğimiz mesaj, bu konuda biz netiz. Azerbaycan'la Ermenistan arasında normalleşme sağlandığı zaman Türkiye hemen normalleşmesini Ermenistan'la yapacak. Bunu Ermeni makamlarına da defaatle ilettik. Dediğim gibi burada Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki normalleşmenin bir an önce tamamlanması bizim önceliğimiz. Bu konuda da her türlü desteği verdik, vermeye de devam ediyoruz.
Sualı götürmək istərdik. Buyurun, TRT.
Fatih Alunus, TRT Haber, Azerbaycan. Birinci sualım Cenab Nazir'e olsun isterdim. Muharebenin üzerinden 3 yıl geçti Cenab Nazir. Azerbaycan hep müzakere sürecini gözledi. Bütün harda olduysa müzakereler, Moskova, Washington, her noktada Azerbaycan müzakere sürecine katıldı.
Biraz hündürdən danış.
3 yılın ardından biz somut ilerlemeler, gelişmeler görmeye başladık. Bir inkişaf sulha doğru. Birinci defada geçtiğimiz hafta ortak bir beyanat vardı. Bu da umutları yeşertti, arttırdı. Şunu sormak istiyorum. Yakın zamanda bir barış mukavelesi imzalanmasını gözleyelim mi? Sizce yakın mıyız artık barışa? Bunu merak ediyorum. Diğer taraftan da dün de bir esir takası gelişmesi olmuştu. Yeni gelişmeler, bu tip somut, iyi, olumlu adımlar olacak mı? Aynı sualın çerçevesinde Sayın Nazir de aslında az önce belirtti Hakan Bey. Türkiye'nin de bu sürece bakışı nasıl ve bundan sonra Ankara'nın Ermenistan'la ilişkilerinde Cenap Nazir'e, Sayın Fidan'a iletiyorum. İkinci sualım da sadece Cenap Hakan Fidan'a olacak. Efendim 18 bini geçen sivil katliamları var Filistin meselesinde. Her gün siviller öldürülüyor. Siz bir dizi temaslar 2,5-3 aydır sürekli bu temaslarınızı çok yoğunlaştırdınız. Bu noktada yarınki görüşmelerinizden bahsettiniz. Biraz ayrıntı verebilir misiniz? Hangi durumdayız savaşa ilişkin?
Teşekkür ediyorum. Az önceki soruya cevabında da ifade ettim değerli arkadaşlar. Biz Azerbaycan-Ermenistan arasında devam eden normalleşme görüşmelerinin, barış görüşmelerinin tamamıyla arkasındayız. Bunu destekliyoruz. Burada bize ne tür görev düşerse onu yapmaya hazır olduğumuzda ifade ediyoruz. Burada tabii bazı ülkelerin yanlış yaklaşımları da zaman zaman söz konusu olabiliyor. Biz Türkiye olarak uluslararası mecralardaki etkimizi, ağırlığımızı kullanarak bu konularda yanlış yaklaşımların önüne geçmek için de gerekli ön alıcı girişimlerde açıkçası bulunuyoruz. Bu konularda bugün Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev ile ve kardeşimle de detaylı görüşmelerde bulunduk. Yani barış görüşmesi şu anda hangi aşamada, hangi tür merhalelerden geçiyor? Bu konuları detayıyla görüştük. Biz daha önce de ifade ettiğim gibi Ermenistan'la normalleşme konusunda önümüzde herhangi bir engel görmüyoruz. Azerbaycan'la olan barış anlaşmasının tamamlanmasını bekliyoruz. Tabii ondan sonra çok fazla teknik ve bazı siyasi konular var. Onlar da çözülmeyecek konular değil. Gazze ile ilgili olarak ifade etmem gerekirse buradaki çalışmalarımız sizin de sorunuzda ifade ettiğiniz gibi çok yoğun bir şekilde devam ediyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz benzeri görülmemiş bir katliamla şu anda karşı karşıyayız. Bu başlı başına tarihsel bir trajedi. Fakat bu trajediden daha vahim olan bir husus ve problemi daha da karmaşık hale getiren bir konu, erdemli olmakla övünen özellikle Batı merkezli birçok ülkenin bu katliamın sessiz ortağı olması, arkasında olması. Tabii bu uluslararası sistemde büyük bir çöküşün habercisi olmakla beraber çok ciddi jeopolitik fay hatlarında kırılmalar meydana getirme riski var. Daha belirsiz, daha risklerin olduğu bir dünyanın da kapısını açıyor. Eğer uluslararası toplum kendine gelip ahlaki pusulaya yeniden ittiba etmezse biz daha büyük krizlerle ve daha büyük problemlerle karşılaşmamızın mümkün olacağını görüyoruz. Onun için çağrımız bir an önce bu savaşın, bu katliamın durdurulması için uluslararası toplumun üzerine düşen sorumluluğu bir an önce yapması. Bu nedenle İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi ülkeleri adına hareket eden yedili temas ve girişim grubumuzun çok yoğun faaliyetleri var. Biz bu faaliyetlerimiz esnasında, temaslarımız esnasında biliyorsunuz hem çeşitli başkentlere gidiyoruz hem çeşitli uluslararası platformlarda Birleşmiş Milletler dahil bir takım görüşmelerde bulunuyoruz. Burada bizim Aslında bütün insanlık adına seslendirdiğimiz görüşler var. Sadece ait olduğumuz platform adına değil, bir an önce katliamın durması, ateşkesin sağlanması, insani yardımlara izin verilmesi ve bu trajedinin tekrar etmemesi için hem İsrail'in hem Filistin'in güvenliği için iki devletli çözüm çalışmalarına bir an önce başlanması. Bu konudaki mesajlarımızı net ve istikrarlı bir şekilde bütün muhataplarımıza vurguluyoruz. Bunlardan birisi denklem dışı kaldı mı değerli arkadaşlar? Bu sorunun kapsamlı bir çözümü olmayacak. Belki geçici bir rahatlama elde edilebilir ama uzun vadeli ve kalıcı bir çözüm için dediğim gibi iki devletli çözüm meselesinde ısrar etmemiz gerekiyor. An bu andır. Bu anı iyi kullanıp bu çözümün hayata geçirilmesi için çalışmamız gerekiyor. Burada önümüzde çok ciddi sıkıntılar var. O sıkıntıların en büyüğü de biz temasta bulunduğumuz mecralarda açıkça ifade ettiğim için burada da ifade etmekte beis görmüyorum. Özellikle İsrail'i destekleyen birçok batılı ülkenin elinde İsrail'e baskı yapacak çok fazla bir mekanizma bulunmamak. Kendi siyasal sistemleri öyle dizayn edilmiş ki İsrail'in her türlü zulmüne, hukuksuzluğuna kör kalan bir sistemleri var. Yani bu siyasal sistemleri ve anlayışları reforme edilmeden İsrail'in dünya kamuoyunun vicdanına uygun bir politik tarza davet edecek bir girişimde ve bir yaptırımda bulunma şansları da görünmüyor. Ha bu ümitsizlik midir? Değildir. Yani bu bir sorundur. Bunu aşmak için uluslararası topluma gerekli çağrıyı yapıyoruz. Burada bizim temas grubu olarak yani başarılı olduğumuzu düşündüğümüz konuların başında aslında böyle bir problemin var olduğunu kendilerine kabul ettirmek. Yani böyle bir sorunu tasvip etmiyorsunuz İsrail'in insanları öldürmesini. Fakat önüne geçmek için de herhangi bir girişimde bulunamıyorsunuz. Bu ciddi bir sıkıntı. Burada bir takım yavaş ilerlemeler görüyoruz değerli arkadaşlar. Özellikle başlangıçta İsrail'in katliamına sessiz kalan birçok batılı ülkenin son Birleşmiş Milletler Genel Kurul oylamasında artık ya olumlu oy kullandığını ya da çekimser kaldıklarını görüyoruz. Aslında bu yani Filistinliler adına değil sadece insanlık adına büyük bir kazanım. Yani tekrar altını çiziyorum. Filistinlilere yapılan zulüm başlı başına bir trajedi, fakat daha büyük bir trajedi insanlığın kendi vicdanını kaybetmiş duruma gelmiş olması. İnşallah bu hatadan en kısa zamanda uluslararası kamuoyu dönecek ve biz bu konudaki çalışmalarımızı kesintisiz devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sualınıza cavab olaraq mən bir neçə məqamı qeyd etmək istərdim. Birincisi, ötən həftə Azərbaycan Respublikası Prezident Administrasiyası ilə Ermənistan Respublikası Baş Nazirinin aparatının birgə verdiyi, birgə yaydığı bəyanat hesab edirik ki, etimad quruculuğu istiqamətində iki ölkə arasında əldə olunmuş çox ciddi nailiyyətdir. Bunun bir müsbət mənası ondan ibarətdir ki, burada tərəflər nəticə əldə etdilər. Həm əsirlərin əldə dəyişdirilməsi, eyni zamanda beynəlxalq təşkilatlar daxilində bir-birinin namizədliklərinə veto qoymamaq və onlara normal işgüzar münasibətlər sərgiləməkdirsə, digər tərəfdən bunun ciddi nəticəsi ondan ibarətdir ki, iki dövlət buna birbaşa təmaslar nəticəsində əldə etdilər və hər hansı bir üçüncü ölkənin müdaxiləsi olmadan əldə olundu və bununla da Azərbaycanın uzun müddət bundan öncə etdiyi çağırışlar və verdiyi təkliflər də özünün həqiqi olduğunu bir daha sübuta yetirildi. Bu istiqamətdə növbəti müsbət addımlar və yaxud da ki, sülh müqaviləsi istiqamətində bizim baxışımız nədən ibarətdir ki, təbii ki, həm bu faktın özü özlüyündə, digər tərəfdən noyabr ayının 30-unda sərhəd delimitasiyası üzrə iki ölkənin komissiyaları, baş nazirlərin müavinlərinin rəhbərliyi ilə sərhəddə görüşməsi, o istiqamətdə müzakirələrin həyata keçirilməsi və mən onu qeyd etmək istərdim ki, həmin müzakirələr kifayət qədər konstruktiv bir mühitdə keçiblər. Orada bəlli bir prosedur xarakterli ancaq razılıqlar əldə olunub, komissiyanın işinin reqlamentinin müəyyən edilməsinə dair tərəflər qarşılıqlı şəkildə sənəd mübadilələrini həyata keçiriblər.